Herkese hayırlı günler dilerim. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lahana turşusu yapacağım. Dün kayınvalidemle lahana sarması yapmıştık. Lahananın içinde ayırmıştık turşu yaparız diye. Birazını o aldı, birazını da ben eve getirdim. Şimdi turşumu yapacağım. Şöyle lahanaları önceden yıkadım. Böyle bir süzgece aldım. Suyu aktı. İçine koyacağım malzemeleri de buraya hazırladım. Şöyle nohut, havuç, biber, sarımsak. O şekilde. Şimdi ilk olarak şöyle biraz arıtıcı suyundan almıştım. Üzerine 4 yemek kaşığı kaya tuzu ekleyeceğim. Hatta 5 ekleyelim. Şimdi kaya tuzu zor eridiği için önceden suya ıslamak istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle birazcık karıştıralım. Bu böyle dursun. Ben diğer malzemeleri bidona yerleştirene kadar birazcık erimiş olur. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir bidonum var. Onu da yıkadım. En altına birazcık nohut koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle altına birazcık da sarımsak. Şimdi lahanalarımızı yerleştirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle elimin altının çok dar olduğunu hissediyorum. Şöyle yapmak istiyorum. Şurası birazcık sert. Şöyle arasına bir iki tane havuç sadece renklensin diye koyacağım. Bu arada cin biberim yoktu. Bu arada turşu için cin biberim yoktu arkadaşlar. Şöyle sivri biberler vardı. Bayağı acıydı. Hiç kullanmıyordum. O yüzden onları doğradım. Onları koyacağım biber yerine. Biraz da böyle önceden yapmış olduğum jalapeno turşusu vardı. Birkaç tane de ondan atacağım içine. Zaten acı. Şöyle biraz daha sarımsak.
Şöyle bunu da koyup, bunu koyup üzerine birazcık bastıracağım. Şöyle otursun. Şu biraz gibi. Şöyle biraz daha sarımsak atacağım. Bol sarımsaklı yapın. Hiçbir zararı olmaz. Aksine çok daha lezzetli olur. Bütün turşularınıza sarımsağı bol bol kullanın bence. Şimdi yine biraz biber. Havuçları şöyle bidonun kenarlarına yerleştirmeye çalışıyorum ki görünüşü güzel olsun diye. Umarım bidona tam gelir. Artacak gibi duruyor ama. Bakalım. Arada şöyle bir de tuzu karıştırıyorum erisin. Şuna geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sanırım böyle bir tane daha olur. Ama maalesef. Şöyle şu turşudan içine birkaç tane atacağım. Şöyle bütün malzemeleri yerleştirdim arkadaşlar. İyice üzerine bastıra bastıra yerleştirdim. Bakın şöyle. Havuçları ve biberleri de gelişigüzel dizdim. Sarımsakları da aralarına attım. Şöyle aralarına da birkaç tane koydum. Jalapeno turşusu. Üzerine de koydum. Yani çok fazla koymadım, onu söyleyeyim. Çok acı olduğu zaman çocuklar yiyemiyor. O yüzden ben çok acı yapmıyorum. Şöyle 2 tatlı kaşığı da limon tuzu koyacağım.
Arada yine şu tuzu karıştırıyorum. İyice erisin diye. 2 su bardağı üzüm sirkesi ekleyeceğim. Aziz Allah. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Şimdi suyunu da ekleyelim. Ben arıtıcı suyu kullanıyorum ama isterseniz hazır su da kullanabilirsiniz. Şöyle erimeyenler yüzünde kaldı. Zaten suyu da eksik. Biraz daha su koyacağım. Suyunu tüm doldurmadım. Bir ağzını kapatıp karıştırıp tadına bakacağım arkadaşlar. Sonra tekrardan eğer sirkesi ya da tuzu eksikse biraz daha ekleyeceğim. Yani bunu bütün turşularımda yapıyorum genellikle. Çünkü tuzu ve sirkesini hemen ilk seferde ayarlayamayabilirim. Acı olmuş gibi geldi <coughs> boğazıma. <coughs> Suyundan alabileceğiz mi ki? Bismillah. Çok acı. Şu üzerindekileri çıkartmak istiyorum. Hem tuzu eksik hem sirkesi. Şimdi birazcık daha tuz ekleyeceğim. Şöyle yarım su bardağından birazcık daha fazla sirke daha ekliyorum. Şu tuzu da Şuna 3 kaşık daha tuz koydum. Onu da şöyle hafiften eritip üzerine ekleyeceğim. Toplamda 8 kaşık kaya tuzu kullandım. 3 bardağa yakında sirke kullandım. Kapağına değmeyecek şekilde suyu bıraktım. Yani çok ağzına kadar doldurmadım. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzını sıkıca kapatıyorum. Bütün turşular için geçerli olan bir şey söyleyeceğim. Mutlaka turşuyu yaptıktan 2 gün 3 gün sonra yahut bir hafta sonra mutlaka açıp tadına bakın arkadaşlar. Kesinlikle tuzu eksiliyor. Sonra üzerine tekrardan tuz ekleyin. Yoksa turşunuz çabuk erir. Yoksa turşu çabuk erir. Yani çabuk yumuşar. Evet, işte bu kadar. Benim lahana turşusu tarifim bu kadar arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bu tarifle deneyin. Mutlaka beğeneceksiniz. Her zaman için tuzu ve sarımsağı fazla olsun. Hem turşuyu lezzetlendirir hem de turşunuzu diri tutar. Kıtır kıtır olmasını sağlar yani. Erimesini önler. Evet, vereceğim püf noktalar bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın. Lütfen beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın.